Maskülen, e, yalın ve aydınlık. sekiz Ekim'de Le Meridien'de üç yüz kişilik bir düğünümüz oldu.
Herkese yeniden merhaba. Bridolog nokta com'un YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugün sizin için en sevilen serimiz ev turlarından bir tane daha çekiyoruz. Ama ufak bir de sürprizimiz var. Ee, artık Bridolog'un bir bebeği oluyor. Aslı hamile.
Teşekkür ediyorum. <laughs>
Deyip konumuza dönüyoruz. Ee, bugün Ataşehir'de çok keyifle döşenmiş, çok hoş bir evdeyiz. Ece ve İlter'in üç artı bir evindeyiz. Ece, bizi ağırladığın için öncelikle çok teşekkürler. Seni biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Öncelikle ben teşekkür ediyorum. Davetime eşlik edip geldiğiniz için tekrar hoş geldiniz. Ben Ece. Aslında son altı aydır Ece Fettahoğlu Güner <laughs> oldum. Biraz uzun. E, otuz yaşındayım. Mimarım. Aslında doğma büyüme Antalyalıyım. Ancak üniversite için geldim ve birçok kişi gibi ben de üniversiteden sonra kaldım. E, yaklaşık yedi yıldır, e, çeşitli firmalarda çalışıyorum. Mimarlık firmalarında. E, o yüzden eşim de mimar. Aslında biz üniversiteden tanışıyoruz. O yüzden bu evi tasarlarken aslında, e, herhangi bir destek almadan, e, ikimiz beraber bir şeyler yapmaya çalıştık.
Ne zaman evlendiniz?
E, biz yaklaşık altı ay önce evlendik. Beş buçuk altı ay oldu.
Peki bu evi, e, tasarlamanız, bu hale getirmeniz ne kadar sürdü?
Aslında bizim, e, evlenme teklifi, nişan ve düğün o kadar kısa bir sürede oldu ki böyle yaklaşık altı yedi ay kadar. <laughs> O yüzden çok bir vaktimiz yoktu. Ancak, e, yine burası, e, benim eşimin eviydi ve burada yaşıyordu hali hazırda.
Ha, sen buraya geldin.
Evet, aynen öyle oldu. Ben de böyle karşı sitedeydim aslında, çok uzaktan gelmedim. E, evi bildiğimiz için, e, handikaplarını, artılarını, eksilerini, o yüzden zaten aklımızda bir şeyler vardı. Çok fazla bir değişikliğe gitmeden, e, yaklaşık bir aylık bir süreç içerisinde tamamlamış olduk evi. <laughs>
Bir ay çok iyiymiş ama bu sizin mesleki avantajınızdandır.
Tabii ki yani aynen bu tamamen üreticilerle olan <laughs> sohbetimize dayalı diye düşünüyorum.
Evet.
O yüzden böyle çok kısa bir sürede tamamladık ama tabii bazı ürünlerimiz daha geç geldiği de oldu. Ama biz otuz günün sonunda burada oturabilir konumdaydık. <laughs>
Peki Ece, bu evi bize üç kelimeyle nasıl tanımlarsın?
Ee, evimi tanımlarken sanırım kullanacağım üç kelime maskülen, e, yalın ve aydınlık olurdu. <laughs>
Çok güzel. O zaman, e, biz heyecanla bekliyoruz. Bizi evi gezdirebilirsen çok seviniriz. Ama geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olabilirsiniz. Çok seviniriz. Videoyu beğenirseniz de beğeni tıklayabilirsiniz. İstersen başlayalım.
Tamamdır, başlayalım.
Başlayalım hadi.
Herkese yeniden merhabalar. Evime tekrar hoş geldiniz. Ee, evimi anlatmaya, daha doğrusu tanıtmaya ilk önce salondan başlayacağım. Salon bizim gerçekten en çok zaman geçirdiğimiz ve e, tasarlarken de en keyif aldığımız evin bölümüydü. E, bu sırada biz ikimiz de tabii mimar olduğumuz için birçok şeyi, hatta her şeyi kendimiz yaptık. Örneğin e, biz bu evde en çok gün batımını izlemeyi seviyoruz manzarasından ve konumundan dolayı. Ne dedik ki hep böyle hayalimiz bu eve taşınırken kocaman bir L koltuğumuz olsun ve böyle geniş bir oturma alanı olsun. Ben modelleri seçtim, beğendim. Ee, sonra firmalarla konuştuğum zaman normalde böyle standart oturma derinliği elli altmış santim. Biz dedik ki tabii iki tane köpeğimiz de var, böyle birazcık daha rahat edelim. yetmiş seksen santimlerde bir şeyler yapalım. Ancak konuştuğum hiçbir firmadan olumlu yanıt alamayınca sonra dedik ki okey, iş başa düştü ikimiz de mimar olunca. Hadi otur İlter, çiziyoruz ve buna göre bir ürün yaptırıyoruz. Derken aslında şu an normal işime ek olarak bir iş kolu da doğdu benim için. Çünkü bu evdeki birçok mobilyayı kendimiz tasarlamaya başladık. Aslında bu koltuğu ve evdeki birçok mobilyayı tasarlarken dedik ki neden biz bu işi yapmıyoruz? E, eşim özellikle çok destekledi bu konuda beni. E, böylelikle Miyamu adında bir mobilya satış platformu kurduk. Kendimiz üretiyoruz. Daha çok yeni bir oluşum. Hatta ismi de köpeğimden geliyor, Mia'dan. E, ve evde birazdan gezdireceğim birçok mobilya kalemini de biz aslında kendi markamızdan ürettirdik. Bu işe vesile olmuş oldu. Umarım beğenirsiniz. E, bu ev aslında şekil olarak salonumuz pizza dilimi diye geçiyor. Çok fazla camı var. O yüzden birazcık şekil olarak zorlayıcı bir şekli vardı. Biz bu sebeple iki tip koltuk tercih ettik. Biri gerçekten geniş bir L koltuk, bir tanesi de fasulye koltuk dediğimiz artık birçok kişide gördüğümüz ve çok beğenilen bir koltuk. Bunları da yine aslında ben ton sür ton renklerden gitmek istiyorum. Dikkat ettiyseniz ne o koltuğumda ne bu koltuğumda çok renkli bir şey yok. Sadece bunlar Ee, annemin bana ev hediyesiydi, kendisinin yaptığı. Bunlarla birazcık renk kattık e, bu koltuğa. Koltuklar, yine yan sehpalar hepsi bizim kendi Miyamu'nun tasarımı ve üretimiydi. Ee, biz bu oturma alanında çok fazla eşya tercih etmedik. Çünkü çok fazla arkadaşımız geliyor. Doğum günü kutlamaları, yemekler, maç izlemeler derken çok kalabalık arkadaş gruplarımız var. Daha rahat edebilmek için, daha özgür hareket edebilmek için orta masa kullanmamayı tercih ettik. Çünkü kalabalık evleri gerçekten sevmiyoruz. Hatta bu evin handikaplarından bir tanesi de her yerde cam olduğu için tüm cephelerinde ve duvarımız olmadığı için televizyonu aslında Samsung'un Frame T V'si olarak tercih etmek durumunda kaldık. Aslında çok güzel, böyle gördüğünüz gibi kapalı olduğu durumlarda böyle siyah bir boşluk yerine ya da işte televizyon görüntüsü yerine sanki çerçeveymiş gibi duruyor orada. Ee, biz bunu gerçekten çok severek kullanıyoruz. Şimdi salonun en sevdiğim diğer köşesiyle devam edeceğiz. Ee, burası dediğim gibi eşim aslında e, benden önce de burada yaşıyordu ve burada bir tane böyle bir boşluk vardı. Biz buna niş diyoruz aslında birazcık terim olarak. E, ışıklı kitaplıkları biz gerçekten çok seviyoruz. O yüzden burası da böyle hani tam yere hazırlanmış gibiydi. E, biz buraya böyle güzel bir kütüphane yaptırdık. Sonra ama hiçbir zaman e, bunu nasıl dolduracağım kaygısı yaşamadım aslına bakarsanız. Çünkü böyle birazcık anılarla dolmasını istedim buranın ki nitekim de öyle oldu. Ee, burada gördüğünüz hiçbir objeyi ben almadım. Hepsi bir şekilde e, hediye geldi. Bu düğün hediyemizdi. E, bu benim nişan tepsimdi. Onu da burada sergiliyorum. E, yine bu çok yakın bir arkadaşımın bize hediyesi, annemin fotoğrafı, yurt dışından aldıklarımız derken e, burada hediyelerle oluşan bir köşe oldu. İsterseniz şimdi yemek masasına doğru geçebiliriz. Ee, burası yemek bölümünün ilk mobilyası aslında, konsol. Burada geniş bir duvarımız olduğu için yine büyük bir konsol tercih ettik. Ee, benim böyle bazı rutinlerim var ve ben rutinlerin gücüne çok inanırım aslında. Her hafta kendime çiçek alırım. Bu haftaki çiçeklerim de bunlar lale mevsimi olduğu için. Ee, ben bu konsol üzerinde özellikle size bir üründen bahsetmek istiyorum. Philips wiz akıllı aydınlatma ürünü. Benim eşim hem meslek gereği hem de gerçekten ilgi alanı olarak teknolojiye çok meraklı ve sürekli eve buna benzer bir ürün almak istiyordu. Ancak ben gördüğüm an hepsini vazgeçiyordum ve onu engelliyordum. Çünkü gerçekten görüntüleri hoşuma gitmiyordu ve eve bir şekilde uyduramayacağımızı düşünüyordum. Ancak wiz ürününü gö- gösterdiği anda bana tamam dedim, okey, gerçekten bu çok güzel ve e, salona bunu koyabilirim. Kendisi zaten aynı zamanda ödüllü bir ürün. Ee, biz bahsetmiştim, çok arkadaşlarımızla buluşuyoruz. Çok fazla arkadaşlarımız evimize geliyor ve hep farklı konseptler oluyor. İşte doğum günü, maç izleme gibi. Ee, ve Wiz'in on altı milyon renk seçeneğinden istediğimiz ambiyansa göre renkleri ayarlayabiliyoruz. Ee, Wiz'in kullanımı gerçekten çok kolay. Uygulamaya girdikten sonra istediğim gibi yönetebiliyorum. Aynı zamanda odaklanma, dinlenme gibi e, moda uygun kendi konseptleri de var. Şimdi bir de dinamik serisi var. Şimdi dinamik serisinden size partiyi seçeceğim. Biz bu modu gerçekten arkadaşlarla çok fazla kullanıyoruz. Burada şu an partideyken renklerin geçiş hızını, alt ve üst, mesela şu anda üstü kapattım, tamamen sadece alttan ışık veriyor ya da tam tersi gibi ayarları ve ışık şiddetini gerçekten bir tuşla ayarlayabiliyorum.
Bunun haricinde bir de özel renk seçeneği var. Bu özel renk seçeneğinde mesela şu anda istediğim tüm renkleri değiştirebiliyorum bir parmağımla. Benim için yani bir mimar olarak gerçekten ışığın e, evin tasarımındaki önemini biliyorum. Ve biz gerçekten e, bu konuda çok işe yarayan, çok mutlu olduğumuz ve çok eğlendiğimiz bir ürün evimizde. E, bu benim evimin en değerli tablosu. E, bu sene otuzuncu yaşıma girdim ve sevgili eşim İlter e, kendi emeğiyle bunu yaptı. O yüzden gerçekten çok değerli. İçinde binlerce fotoğrafımız var. Ee, üzerindeki tüm yazılar, hatta çerçevenin iki renk olması bile yine kendi eliyle yaptığı en kıymetli hediyem de benim bu yaşıma kadar aldığım. Tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Ee, ben aslında birazcık bahsetmiştim böyle. Çok fazla bir şeyleri alıp koymayı sevmiyorum. İstiyorum ki evime koyduğum objelerin bir anısı ve anlamı olsun. Bu Lego çiçek aslında yine öyle objelerden bir tanesi. Biz bundan bir buçuk iki sene önce sevgiliyken aslında eşimle almıştık bunu. Ama bir şekilde o kutudan çıkartıp da yapamadık. Sonra bir totem yaptık ve dedik ki evimize girdiğimiz ilk gece e, bu Lego çiçeği yapacağız. Öyle de oldu. İlk gece bu Lego çiçeği yaptık burada ve onu baktıkça çok mutlu oluyorum. Gerçekten anısı çok büyük. Bu kısımda yemek bölümü devam ediyor. Yemek masamız var. E, bizim bu alanımız geniş ve büyük olduğu için biz iki kırklık bir yemek masası tercih ettik. Hatta böyle iki altmış iki seksen yapsak mı diye düşünmedik değil. Ama sonrasında gerçekten örtü vesaire bulmak o kadar zor oluyor ki böyle konularda. iki kırkta karar kıldık. Bu masanın da hikayesi var aslında. Biz daha bu Miamu markasını kurmadan, böyle bir niyetimiz olmadan önce ben Instagram'da gezinirken Ankara'da bulduğum bir firmadan beğenmiştim. Sonra dedik ki ama Ankara kalitesi nasıl, olur mu olmaz mı derken ertesi gün bir şekilde Ankara'ya iş seyahatim çıktı. Ve koşa koşa Siteler Mahallesi'ne gidip mobilyacıya baktım. Gerçekten hem çok ilgililerdi hem de ürün kalitesi çok güzeldi. Çok memnunuz yemek masasından. Ve e, burada yine eşimin yeteneklerinden çok bahsetmiş oldum, teknoloji, resim, ama yine burada gördüğünüz kırmızı tabloyu da eşim kendisi yaptı. Bizim çok sevdiğimiz bir sanatçının aslında ünlü bir figürü bu. E, ona benzerini yine kendisi boyadı. E, burada bayağı geniş bir duvarımız var. E, bunu kullandıktan sonra bu frame'lerde sağ ve sol tarafa da duvar aplikleri kullandık. Bu duvar apliklerini yine kendi üreticilerini <laughs> bulduk ve üreticilerinden yaptırdığımız ve ölçülerini kendi belirli, kendimiz belirlediğimiz aydınlatmalar. Hem koltuk arkasında hem burada aslında rengi uyumlu ama mümkün olan maksimum sadelikte ürünler tercih ettik. Şimdi evin geri kalanına devam edebiliriz. Burası da antre. Burada benim için çok değerli bir e, koltuk var aslında. Yine bunu da sevgili annem e, el işi olarak yapmıştı ve evimiz için hediye etmişti.
Şimdi mutfakla devam edebiliriz. Ben çok fazla evde yemek yapmayı seven bir insanım aslında vakit buldukça. Bu yüzden biz evde geniş bir buzdolabı kullandık. Burada hatta bir tane dolap vardı. Biz bunu iptal ettik. Dediğim gibi aslında bahsettiğim gibi eşim bu evde oturuyordu, yaşıyordu. Bu yüzden çok fazla değişikliğe mutfakta gitmedik. Sadece alt dolap kapaklarının renklerini değiştirdik. Burada yine geniş bir masa kullandık. Çünkü ben arkadaşlarımı başka yere alamıyorum. Gelen insanlar genelde mutfakta bir şekilde oturuyor ve kalıyor. Burada normalde tezgahlar buraya kadardı ve burada bitiyordu. Biz buraya birazcık daha dolap ve bir tane kahve köşesi ekledik. E, burası benim köşem aslında mutfakta. E, yine böyle günlük taze çiçeklerimi koydum. E, dediğim gibi çok fazla yemek yapıyorum. Yemek yaparken de e, aslında Antalya'dan gelen ve bizim ürettiğimiz zeytinyağımızı kullanıyorum genelde. Burada o hep mutfakta bir kenarda duruyor gözümün önünde. Şişesini de çok seviyorum. Ee, onun dışında burada mutfakta salondan çok daha farklı olarak açık renklere gittik. Hem daha geniş gözükmesi için hem de daha e, farklı bir konsept olsun aslında. Böyle çok koyu bir ev konsepti istememiştik. Bu sebeple mobilyalarda biraz daha ıhlamur renkleri, yeşil ıhlamurlar ve e, masif meşe mobilyalarla devam ettik. E, mutfağım bu şekilde. Ben gerçekten burada çok keyif alıyorum. Yemek yaparken, arkadaşlarımla oturup sohbet ederken genelde güne burada başlıyorum ve burada bitiriyorum. Şimdi ana banyoyla devam edelim. Ee, burası bizim aslında iki banyomuz var evde. Burası ana banyo. Benim en keyif aldığım ve e, genelde kullandığım yer burası aslında. E, bu duvarın değişik bir hikayesi var. E, eşim de mimar demiştim. Ve o biz daha arkadaşken e, tasarladığı bir diş kliniğinde buna çok benzer e, bir tasarım yapmıştı. Ben o zamandan beri çok beğeniyordum. E, ve evimizde de ne yapalım derken dedim ki senin o tasarımını uygulayalım. Birebir aynısı olmadı. E, farklı malzemelere gittik daha sonrasında. Ancak ona çok yakın, yüzde seksen yakınlıkta bir duvar oldu. Ben bu banyoda cilt bakımımı yapmayı çok seviyorum. Ayna çünkü çok geniş. Aynı zamanda böyle huzur verici bir konsepti var buranın, sakinleştirici. Hatta cilt bakımımda kullandığım bir ürün var size göstermek istediğim. Bundan gerçekten çok memnunum. Foreo Bear. Ben bunu aslında düğün öncesi kendime hediye olarak almıştım. Yaklaşık bir yıldır benimle ve haftada dört beş gün kadar kullanıyorum. Ve gerçekten çok memnun olduğum bir ürün. Bu ürün mikro akımla çalıştığı için gerçekten yüzümde sıkılaşmayı ve lifting etkisini fark ettim ve düğün süresindeki stresime diyebilirim. Gerçekten çok iyi geldi. Tavsiye ediyorum canı gönülden. Eminim ki çok etkisini göreceksinizdir. Foreo'nun da yine kullanımından biraz bahsetmek istiyorum aslında size. Bir tane application'ı var e, ve bu application'dan bu ürünü yönetebiliyoruz. E, ilk application'a girdikten sonra cihazımızı yani Bear'ı seçiyoruz.
Masajı başlat diyoruz. Burada masaj başlamadan önce dikkat etmemiz gereken bir iki tane konu var. Bunlardan ilki cildimizin iyi temizlenmiş olması ve tamamen kuru olması. Ben Foreo'nun kendi serumunu kullanıyorum. Ancak siz istediğiniz herhangi bir serumla bunu yapabilirsiniz. Ancak serumu uyguladıktan sonra kurumadan hemen masaja başlanması gerekiyor. Bu da yine dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi. Aynı zamanda yine application'ın içinde bakımlar bölümünden istediğimiz bakımı seçip e, yine videolu yönlendirmeleriyle beraber o bakımı da uygulayabiliyoruz. Burada kendisinin önerdiği üç adet bakım var. Ben bunları da gerçekten çok sık kullanıyorum. E, buradan bakımı başlat deyip mikro akım yoğunluğunu e, ve titreşimi açıp kapatıp başlatabiliyoruz. Bu şekilde videolu olarak kendisi anlatıyor. Şimdi giyinme odasıyla devam ediyoruz. Burası bana ait bir oda. Ama aynı zamanda evimiz çok büyük değil aslında. üç artı bir. E, misafirlerimiz de geliyor. Özellikle benim ailem şehir dışında yaşıyor. E, hem misafirlere uygun hem de benim eşyalarımı e, sığabileceği bir büyüklükte bir oda. Aslında bu odayla hiç uğraşmadık biz. Çünkü burada gördüğünüz mobilyaların çoğu dolap var, kırmızı şifonyer. Yaklaşık on on iki senedir benimle olan mobilyalar. Hepsi klasik IKEA mobilyalar. Ee, buraya geldiğimiz zaman da yine bunları kullandık. Gerçekten buraya uyduğunu düşünüyorum. Avizem de yine eski evimden gelme. Sadece burada ben böyle yurt dışındaki trendleri çok takip ediyorum. Beğenerek takip ediyorum. Ee, ve yurt dışında son böyle birkaç yıldır odalarda özellikle koyu renk tavanlar yapıyorlar ya da renkli tavanlar. Ee, bana kalsaydı ben banyo, yatak odasının tavanlarını da bu şekilde renkli yapmayı isterdim. Ama çok cesaret edemedik aslında. O yüzden burada denemek istedik ve tavanı pembe renge boyadık. Başucunda ise böyle Ece ve İlter yazısı var. Ee, bu aslında bizim nişanımızda e, arka planımızdı fotoğraflarda. Sonrasında hani ismi özel olduğu için ve başka kimse kullanamayacağından dolayı e, bize verdiler. Ben de buraya hem rengi uyduğu için hem de e, görmeyi sevdiğim için buraya konumlandırdım. Bu şeker pembesi koltuk da yine benim e, ilk öğrenci evime aldığım mobilyalardan bir tanesiydi. Yaklaşık on on iki senedir o da benimle beraber. E, yastık yine evde gösterdiğim diğer ürünler gibi annemin el işi. Üstündeki köpek figürü de aslında annemin köpeği. Ee, ona tekrar çok teşekkür ediyorum el emeği için. Ee, yatak odasıyla devam edebiliriz. E, yatak odamızdayız şimdi. E, burada bir adet banyomuz daha var aslında yatak odasına ait. Biz bu banyoda diğer banyonun tam aksine açık renkleri tercih ettik. Çünkü e, burada bir adet jacuzzi'li küvetimiz var ve burası biraz böyle daha spa, hamam konseptinde olsun. E, gün sonu yorgunluğunu burada atalım istiyoruz.
Minimum eşya ve açık renklerle kullandık. Yine e, aslında bu ürünlerin ve, ve duvar kağıdına kadar her şey eşim burada yaşarken de aynıydı. Biz sadece zemini e, ve dolap kapak renklerini değiştirmiş olduk. E, bu yatak odasının aslında sağ tarafta böyle tekrar bir giyinme odası alanı vardı. Ancak burası bu şekilde kapalı değil, açıktı. Biz hem dağınıklığın gözükmemesi hem de çok toz olmaması adına E, burayı böyle aynalı sürgü kapıyla kapattık. Hem ayna e, daha geniş gösterir diye düşündük. Ama çok da böyle hani beyaz ayna olmasın da birazcık reflekte ayna olsun ve odaya da şıklık katsın niyetindeydik. Burası aslında daha çok eşimin eşyalarının olduğu bir alan. Ama yine de yarısını ben diğer odaya sığmayınca e, bir şekilde gece kıyafetleri, montlar derken yine istila ettim. E, tamamı ne yazık ki ona ait değil. E, yatağın kendisini eşimin çok uzun zamandır beğendiği bir modelde aslında. E, biz bunu birazcık daha büyük ölçülerde tercih ettik. yüz altmışa iki yüz gibi değil de yüz seksene iki yüz bir yatak tercih ettik. Bu tonlarda olmasını çok istiyordu yine. Gri tonlarını kullanıyoruz genelde. E, dikkat ettiyseniz böyle aslında mutfak, banyo, giyinme odasının konseptleri çok farklı. Ama yatak odasıyla e, salonun konseptleri ve renkleri biraz daha aynı. Çünkü bur- buralara daha çok eşimin eli değdi ve onun tarzını yansıtıyor tamamen. Şimdi bir de başucumuzdaki tablolardan bahsetmek istiyorum size. Ee, yine eşimle gittiğimiz İstanbul Bienalinde biz Ekrem Yalçındağ ve eserlerini gerçekten çok beğeniyoruz. Ee, Ekrem Yalçındağ posterlerini imzalıyordu. Tabii o zamanlar evlerimiz ayrı ve yine evlilik konusu yok gündemde. O kendine bir tane imzalattı. Ben yine aynı şekilde kendime bir tane adıma imzalattık. Evimizde duruyordu. İkimiz de herhangi bir çerçeveye yaptırmamıştık. Sonra evlenince dedik ki e, hadi evlerimiz birleşti. Bu da bize bir anı olsun diye ikisini de, yani aynı birebir aynı poster olmasına rağmen ikisini de çerçevelettirdik. E, yatak odasının diğer kısmında ise bir boy aynası ve makyaj masam var. E, ben günlük burayı çok fazla kullanıyorum gerçekten. Parfümlerim, tüm gün hazırlıklarım, makyaj malzemelerim, aynam, her şeyim burada. E, bunu yine biz kendimiz tasarladık ve ürettirdik. Yine Miu Miu'nun ürünü aslında kendisi. Gerçekten tüm eşyalarımı alıyor diyebilirim. Ee, yine renklerine vesaire yatak başına uygun olsun diye biz tercih ettik. Ee, burada yine bir de boy aynam var. Ee, aslında bu yatak odasında bayağı bir ayna var. Ancak diğeri çok clear cam olmadığı için e, burada daha net görüntü alabiliyoruz. Daha iyi görebiliyoruz kendimizi. E, ev turumuz bu kadardı. Biz gerçekten her bir parçasını özenerek e, ve anılarımızı biriktirerek yaptık. Keyifle, mutlulukla yaşıyoruz. E, umarım size de birkaç fikir vermiştir ve umarım siz de beğenmişsinizdir. E, bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim turda. Şimdi bence bir şeyler atıştırabiliriz.
Evet, şimdi Ece'nin bizim için hazırladığı güzel sofraya geçtik. Ellerine sağlık. Çok güzel gözüküyor. Özenle hazırlamışsın. Ee, hemen bir soralım. Bunlar nerelerden, nasıl yaptın çeyiz alışverişini?
Tekrardan iyi ki geldiniz diyorum öncelikle. Aslında ben çeyiz alışverişinde çok kötüydüm. Ee, öyle bir vaktim de yoktu. Bir de ailem şehir dışında yaşadığı için çok destek biri de yoktu. Ama e, kayınvalidem, İlter'in annesi sağ olsun bu konularda gerçekten o kadar yetenekli ve bilgiliydi ki aslında çeyizimi kayınvalidemle yaptık diyebilirim. E, hatta hala yapıyoruz, bana bir şeyler getiriyor. Mesela masa örtüm yoktu, peçetelerim yoktu. Sağ olsun o yaptırdı, getirdi hepsini. Ee, onun dışında ben günlük ürünlerimi nereden aldığımdan bahsedebilirim. Bardaklarım, çatal bıçak takımlarım Jumbo'nun takımları aslında. Onun dışında hep bu arada bu ürünlerin hepsi böyle farklı yerlerden ben biraz birleştirdim. Ee, Amerikan servisleri mesela Trendyol'da bir satıcıdan görüp oradan almıştım. Böyle renklerini uydurdum. Ee, runner'ım, tabaklarım Zara Home'dan. Yine aynı şekilde pasta sunumum da Zara Home'dan. Onun dışında mumluklarım ve kahverengi metal kaselerim H and M Home'dan. Peçetelerim dediğim gibi kayınvalidem yaptırdı sağ olsun. Onun dışında mesela aslında anısı olan yine böyle sofrada da bir şeyler var. O da bu marmelatları koydum. Gümüş e, sunumluklar. Arkadaşımın nişanında bize hediyeydi. <laughs> İçindeki çikolatalar bitince şimdi onları da böyle sunum olarak kullanıyorum. Evet, dediğim gibi böyle hepsi beşe beş benzemez. <laughs> Hepsini böyle bir yerden toplayıp bir araya getirdim. E, bu arada sofrayı anlatırken bir şey daha söylemek istiyorum. Mutfakta biraz bahsetmiştim ama biz Antalya'da yağ üretiyoruz. E, size de geldiğiniz için teşekkür hediyeleri <laughs> verdim bir adet. E, burada zeytinyağları. Umarım severek kullanırsınız.
Bakalım.
Çok güzel gözüküyor. Zaten
Evet, hepsi böyle...
Evet, bu arada şişesi, evet, her şey çok güzel
inceledik biraz.
Evet, birazcık böyle Antalya turistik bir yer.
gözüküyor. Zeytinyağı çok severiz. Karabelen zeytinyağı.
<laughs>
<laughs> İsterseniz.
Çok teşekkür ederiz.
Satışı var herhalde, değil mi?
Keyifle yiyin. Yani aslında şöyle çok butik bir yer. O yüzden böyle turistlere yönelik Antalya içinde, şehir dışında çok fazla yok.
He. Online satışı yok.
Ama evet, online satış olarak.
Çok incesin. Çok sağ ol. Çok
Çok
Afiyetle yiyin.
teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ediyorum. <laughs>
O zaman düğüne geçelim. Düğününü biraz konuşalım. Ee, tam tarihi ve nerede olduğunu öğrenebilir miyiz?
Hı hı.
Bir de kaç kişi?
Tabii ki. Ee, bizim şöyleydi. Bizim her şey bu arada çok hızlı gitti. Evlenme teklifini ben Şubat ayında doğum günümde almıştım geçen sene. Mayıs'ta tam iki ay sonra nişan yaptık ve Ekim ayında, Ekim'in ilk haftasında düğün yaptık böyle jet hızıyla. Ee, şöyle benim ailem Antalya'da, İlter'in yani eşimin ailesi Çorlu'daydı. O yüzden biz nişanı ilk önce dedik ki Antalya'dan herkes gelemez zaten hani pandemiden yeni çıkıyoruz. Ee, o yüzden Antalya'da böyle düğün gibi bir nişan yaptık yüz yüz elli kişilik.
Hmm.
Ee, daha sonrasında ise düğünü İstanbul'da yaptık. İstanbul'da hem Çorlu hem Antalya için biraz daha ortak nokta diye düşündük. sekiz Ekim'de Le Meridien'de üç yüz kişilik bir düğünümüz oldu.
Hı hı.
E, keyifli güzel bir anı oldu bizim için. Böyle keşke dediğim, pişman olduğum hiçbir şey yok düğünle alakalı. altı ay çok hızlı geçti.
Nasıl bir organizasyon vardı düğünde? Yani ne, nasıl renkler kullandınız?
Yani şöyle, biz full pudra renkleri kullandık. E, pembe çiçekler, e, pudralar kullandık. Ben şeyleri çok severek kullanmıştım böyle. E, dans pistinin sağında ve solunda böyle havuzlu masalar vardı.
Hmm.
Kullandığımız lake masalarda yine pudra tonlarını tercih ettik. E, gelinliğim aynı şekilde birazcık böyle daha kat kat, hem spor hem şık bir modeldi. E, Gelinliğimi Vakko Suadiye'den almıştım, Provenias'tan.
Nereden almıştın gelinliğini?
Böyle evden çıkıştan after party'ye kadar her şey orada bir abla vardı benimle ilgilenen sağ olsun. Onunla hallettik tüm bu süreci. E, iyi oldu tek elden çıkması aslında. Çok da severek giydim. E, hiçbir pişmanlığım olmadı seçimlerimle ilgili. E, keyifliydi. İnsanlar da böyle keyif aldıkları, mutlu olduklarını söylüyorlar. Güzel bir anı oldu.
Güzel, eğlenceli bir düğündü yani.
Evet, eğlenceliydi. <laughs>
Güzel. Şey, ufacık da balayından bahsedelim. Balayında nereye gittin?
Tabii ki balayında aslında biz böyle bir cesaret timsali göstererek ertesi güne Maldivlere e, bilet aldık. <laughs> Ve dedik ki hani sekiz saat yolda uyuruz. Sonra bir şekilde şansımıza diyeyim artık uçak ertesi güne ötelendi.
Aa, süper.
Ve şu an düşünüyorum da yani ertesi gün bile böyle cesaret istiyor. Çünkü gerçekten yorgun oluyorsun hiçbir şey yapmasan bile ki çok koşuşturmacalı geçiyor. Maldivler'de bir hafta kadar kaldık. Bir tane böyle yeni açılan Lobigili diye bir ada vardı. Anlamında bir aşk adasıymış. Hem böyle yeni olduğu için temiz ve çok güzeldi.
Hmm.
Sadece şöyle bir hata yaptık biz. Biz ben Bali'yi çok istiyordum. Sonra baktık ve dedik ki Bali yağmur dönemiymiş, gitmeyelim, muson yağmurları başlıyormuş.
Hmm.
Ama asla Maldivler'de de muson yağmuru olacağını <laughs> düşünemedik ve hani günde böyle üç kez falan yağmur yağıyordu. Ben aşırı şık kıyafetler götürdüm akşam yemekleri için. Sadece otelin verdiği parmak arası terlikleri giyebildim. Düzleştiricimi ya da benzeri hiçbir şeyimi kullanamadım ama gerçekten ee, yani iyi ki gittim diyorum. Görünmesi gereken bir yermiş. Çok farklı bir dünya.
Çok güzel. Buradan iki tane öneri çıkarıyoruz. Bir tanesi gideceğiniz des-, destinasyonun hava durumuna bakın.
Kesinlikle.
<laughs> İkincisi de düğünden belki hemen sonra değil de birazcık es verip planlamayı düşünebilirsiniz balayınızı.
<laughs> Evet. Evet, kesinlikle.
<laughs> Evet Ece, çok teşekkür ederiz bugün bizi ağırladığınız için. Gerçekten çok güzel bir gündü bizim için. Hem eviniz çok güzeldi hem senin ev sahipliğin harikaydı. Umarız sizin de ipucu alacağınız birçok konu olmuştur. Hem ev dekorasyonu ile ilgili hem de düğün süreçleriyle ilgili. Dileriz uzun seneler bu evde güzel güzel mutlu mutlu oturursunuz.
Benim için de çok keyifli bir gündü. Tekrar çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Benim için çok güzel bir anı olacak. Ee, çok teşekkür ederim.
Bizim için de öyle. Çok sağ ol.
Ee, sayfanızı zaten çok severek takip ediyordum. Şimdi çok daha heyecanla bakıyor olacağım. Ee, yaptığınız iş çok güzel. Ayrıca tebrik ederim bunun için. Ee, bana düğün zamanı çok ilham oldunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, birçok arkadaşıma da şu an ilham oluyorsunuz. Başarılarınız nice sonsuz olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ ol.
O zaman burada size veda edelim. Biz birazcık bir şeyler atıştıralım. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.
Abone olmayı unutmayın.